Barbie ile büyüyorum. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Okumayı Öğreniyorum serisinin ikinci videosu olan L sesiyle yayındayız. Çalışmalarımıza geçebiliriz. İlk çalışmamız L sesini hissetme çalışması. Eğer kelimede L sesini duyuyorsak çarpı atacağız, duymuyorsak atmayacağız. İlk sesimiz, ilk resmimiz bir limon. Limon, limon. Evet, en başta L sesini duyuyoruz. Sıradaki resmimiz bir leylek. Leylek. Evet, L sesini iki kere duyduk. Sıradaki resmimiz mis kokulu bir lale. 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 İki kere duyduk yine. Şimdiki resmimiz bir bardak. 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 Bardakta L sesi yok. Buna geçiyoruz. Ve şimdiki resmimiz bir lamba. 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 L sesini en başta duyduk. Ve şimdi kocaman bir fil. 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 En sonda L sesi var arkadaşlar. Şimdi bir çanta. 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 Çantada L sesi yok. Geçiyoruz tatlı bir çileğe. Çilek. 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 Ortada bir L sesi var. Dikkat edin. Çilek. Hemen diğer çalışmamıza geçiyoruz. L sesi kelimenin başında mı, ortasında mı, sonunda mı çalışması? Hemen başlayalım. İlk resmimiz bir limon. İyi dinleyin. Limon. En başında duyduk. Şimdi okul. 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 En sonunda L sesi var. Yine mis kokulu lale. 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 L sesini iki defa duyuyoruz. En sonda E var. O yüzden en sonda değil. Lale. Başta ve ortada. Şimdi kırmızı bir balon. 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 Ortada L sesi var.
Şimdi sırada bir bilgisayar. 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 Ortada duyduk. Yine kocaman bir fil. Fil, fil. Fil L sesiyle bitiyor. Zil, zil, zil L sesiyle bitiyor. Şimdi bizi soğuklardan koruyan bir eldiven. Eldiven, eldiven. Ortada duyduk sadece. Hadi geçelim diğer çalışmamıza. Şimdi de geçiyoruz L sesinin yazılışına. Önce büyük L. Büyük L iki hamlede çizilir. Bir, iki. Bir, iki. Küçük L ise bir hamlede çizilir. Yukarıdan aşağıya in, küçük kıvır. Yukarıdan aşağıya in, hafifçe kıvır. Gelin şimdi biraz çalışma yapalım. Çizim çalışmalarına geçebiliriz. Nasıl yapıyorduk? Önce yukarıdan aşağıya ve yana. Yukarıdan aşağıya, yana. Yukarıdan aşağıya, yana. Bir de boş yere yapalım. Yukarıdan aşağıya, yana. Yukarıdan aşağıya, yana. Geçelim küçük L'ye. Aşağı in, hafifçe kıvır. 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 İşte bu kadar. L sesini öğrendik. Evde bol pratik, bol tekrar yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.